Ernest Hemingway'den Öyküler. Koca Nehir. 1. Kısım. Tren yanmış kerestelerle dolu tepelerden birinin etrafını dolaşan rayları takip ederek gözden kayboldu. Nick bagaj hamalının yük vagonunun kapısından dışarı fırlattığı brandayla nevresimin oluşturduğu yığının üzerinde oturuyordu. Ortada kasaba falan yoktu. Sadece raylar ve yanıp kül olmuş kırlar. Seney'in tek sokağının üzerinde sıralanan barlardan eser yoktu. Mansion House Oteli'nin temelleri toprağın üzerine çıkmıştı. Taş evlerin etkisiyle çatlayıp parçalara ayrılmıştı. Seney kasabasından geriye kalan tek şey buydu. Toprağın yüzeyi bile yanıp kül olmuştu. Nick yamacın yanan kısmına baktı. Kasabanın oraya buraya serpiştirilmiş evlerini görmeyi ummuştu. Sonra demir yolunu takip ederek nehrin üzerinden geçen köprüye yürüdü. İşte oradaydı nehir. Köprünün tahtadan ayaklarına çarparak kıvrılıyordu. Nick rengini dibindeki çakıl taşlarından alan berrak, kahverengi suya baktı ve alabalıkların yüzgeçlerini hareket ettirerek akıntının içinde nasıl sabit kaldıklarını izledi. Nick onları izlerken balıklar da yine hızla akan suda sabit durabilmek amacıyla seri açılar çizerek konumlarını değiştiriyorlardı. Nick uzun bir süre onları seyretti. Burunlarını kullanarak akıntının içinde kalmalarını izledi. Hızla akan derin nehrin içinde suyun, köprünün kütüklerden oluşan ayaklarının direncine karşı yumuşak bir şekilde inip kabaran camsı dış bükey yüzeyinin bir miktar çarpıttığı bir sürü alabalık. Göletin dibinde büyük alabalıklar vardı. Nick başta görmemiş, sonra dipte olduklarını fark etmişti. Büyük alabalıklar çakıl taşlarıyla dolu dipte, akıntının ani hareketiyle oluşan çakıl kum karışımı değişken bir pusun içinde tutunmaya çalışıyorlardı. Nick köprüden gölete baktı. Sıcak bir gündü. Nehirden yukarı doğru bir balıkçıl uçtu. Nick bir nehirde alabalık görmeyeli çok olmuştu. İnsana büyük keyif veriyorlardı. Balıkçılığın gölgesi akıntıdan yukarı ilerlerken büyük bir alabalık akıntının ters yönünde uzun bir açı çizerek dışarı fırladı. Suyun yüzeyine tekrar yaklaşırken gölgesini kaybetti ve güneşi yakaladı. Ve sonra yüzeyin altındaki akıntıya yeniden girerken gölgesi akıntıyla birlikte hiç direnmeden nehir aşağı, balığın köprünün altında gerilip akıntıya cesaretle karşı koyduğu yere doğru akıyormuş gibi göründü.
Alabalık hareket ederken Nick'in kalbi sıkıştı. Tüm o eski duygular bir anda geri gelmişti. Dönüp aşağıdaki akıntıya baktı. Sığ kısımları çakıl taşları ve koca koca kaya parçalarıyla dolu halde uzayıp gidiyor, bir kayalığın dibinde kavis çizip kıvrılarak derin bir göl oluşturuyordu. Nick, traverslere, demiryolunun yanındaki yanmış kömür artıklarının içinde duran eşyalarının yanına döndü. Mutluydu. Kayışı çantanın etrafına tutturdu, bantları sıkıca çekti, çantayı sırtına attı. Kollarını omuz askılarından geçirdi ve alnını geniş taşıma kayışına yaslayarak omuzlarının yükünü biraz hafifletti. Yine de çok ağırdı, fazlasıyla ağır. Deri olta çantası elindeydi ve omuzlarındaki yükün ağırlığını dengelemek için öne doğru eğilerek demiryolu hattına paralel uzanan yol boyunca ilerlemeye başladı. Yanıp kül olmuş kasabayı arkadaki sıcağın içinde bırakıp her iki yanında yanık izleriyle dolu yüksek birer tepe olan bir yokuşun etrafından dolanıp kırsal alana çıkan bir yola saptı. Yol istikrarlı bir şekilde tırmanıyordu ve yokuş yukarı yürümek çetin bir işti. Nick'in kasları sızlıyordu ve hava çok sıcaktı. Yine de mutluydu. Sanki her şeyi geride bırakmış gibi hissediyordu. Düşünme ihtiyacını, yazma ihtiyacını, diğer tüm ihtiyaçlarını, hepsi de geride kalmıştı. Trenden indiği ve hamalın eşyalarını açık vagon kapısından fırlatıp attığı andan itibaren her şey farklı bir hale bürünmüştü. Sene yanmış, kırlar kül olup değişmişti ama bunların hiçbir önemi yoktu. Hepsi yanmış olamazdı, bunu biliyordu. Yol boyunca güneşin altında ter dökerek çamlık araziyi tren yolundan ayıran dağ sıralarını geçmek için tırmanarak yürüdü. Yol arada inişe geçse de çoğunlukla yukarı tırmanıyordu. Nick devam etti ve yol nihayet bir süre yanmış bayırlara paralel uzandıktan sonra tepeye ulaştı. Nick bir kütüğe yaslanıp çantasının kayışını çözdü. Önünde görebildiği kadarıyla çamlık bir arazi uzanıyordu. Yanmış haldeki kırsal alan sol tarafta tepelerin hizasında sona ermişti. İleride düzlüğün içinden koyu renk çam ağaçları yükseliyordu. Sol tarafta ta uzakta nehrin devam ettiği hat görünüyordu. Nick bu hattı gözleriyle takip etti ve güneşte suyun pırıltılarını gördü. Önünde uzaktaki mavi tepelerin Superior Gölü'nün sınırlarını belirlediği noktaya kadar çam ağaçlarının olduğu düzlüklerden başka bir şey yoktu. Nick düzlüğün üzerindeki ışıkta soluk ve uzakta görünen bu dağları zar zor seçebiliyordu. Gözünü hiç ayırmadan bakarsa da kayboluyordu. Ama gözünün ucuyla bakarsa orada duruyordu, su çizgisinin uzak tepeleri.
Nick kömür haline gelmiş kütüğün üzerine oturup bir sigara yaktı. Çantası kütüğün tepesinde dengede duruyor. Kayış da Nick'in sırtında oluşmuş bir delik gibi hazırda bekliyordu. Nick sigarasını içip kırlık arazilere bakarak oturuyordu. Haritasını çıkarmasına gerek yoktu. Nehrin konumuna bakarak nerede olduğunu anlayabiliyordu. Bacaklarını öne uzatmış sigarasını içmeye devam ederken bir çekirgenin toprağın üzerinde ilerleyip yün çorabına tırmandığını gördü. Çekirge siyahtı. Yol boyunca yürürken pek çok çekirgeyi tozun içinde dürtüp harekete geçirmişti. Hepsi de siyahtı. Havaya yükselirken siyah kanat kınlarından çıkardıkları sarı siyah ya da kırmızı siyah kanatlarını vızıldatanlar kadar büyük değildi bunlar. Sıradan çekirgelerdi ama hepsi kurum gibi siyahtı. Nick yol boyunca aslında çok da fazla kafa yormadan onları düşünmüştü. Şimdi çorabının yününü kemirmekte olan siyah çekirgeye bakınca yanmış arazide yaşamaktan siyaha dönüştüklerini anladı. Yangının oraya bir önceki yıl gelmiş olması gerektiğini fark etti ama çekirgelerin hepsi şu an simsiyahtı. Ne kadar daha böyle kalacaklarını merak etti. Dikkatlice elini uzatıp çekirgeyi kanatlarından yakalayıp ters çevirdi ve eklemli karnına baktı. Hayvanın ayakları havada yürür gibi hareket ediyordu. Evet, karnı da siyahtı. Sırtıyla kafasının tozlu olduğu yerlerse yanar döner. "Hadi git çekirge," dedi Nick. İlk kez yüksek sesle konuşarak, "Bir yerlere uç." Çekirgeyi havaya fırlatıp yolun karşısında duran kömüre dönmüş bir kütüğe doğru uzaklaştığını izledi. Nick ayağa kalktı, sırtını kütüğün üzerinde dimdik durabilecek şekilde çantasının ağırlığına verip kollarını omuz askılarından geçirdi. Arazinin karşı tarafına, uzaktaki nehre bakan tepenin yamacında sırtında çantasıyla durdu ve sonra yolun uzağındaki dağ eteğine yöneldi. Ayaklarının altındaki toprak yürüyüş için gayet uygundu. Yamacın 200 metre kadar aşağısında düzgün yol bitti. Sıra ayak bileklerine kadar gelen kaya eğreltileriyle Banks çamı kümelerinin arasından geçmeye gelmişti. Sık sık yükselip alçalan uzun, durgun bir arazi, kumlu bir zemin ve sonra tekrar canlanan toprak. Nick yönünü güneşe göre ayarlıyordu. Nehre nereden gitmek istediğini biliyor ve çam düzlüğünde ilerliyordu. Önünde belirecek yeni tümsekleri görebilmek için küçük tümsekleri aşıyor, bazen de kocaman tek parça bir adanın tepesinde durup sağlı sollu uzanan çam ağaçlarına bakıyordu. Fundalığa benzeyen kaya eğreltisinden birkaç ufak dal parçası koparıp bunları çanta askılarının altına yerleştirdi.
Dallar askılara sürtündükçe eziliyor, Nick yürüdükçe kokuları burnuna geliyordu. Engebeli gölgeden eser olmayan çam düzlüklerini geçerken yorulmuş ve epey terlemişti. İstediği an sola dönerek nehre çıkacağından emindi. En fazla 1,5 kilometre mesafede olmalıydı. Ancak Nick bir günlük yürüyüşle nehrin mümkün olan en üst noktasına gidebilmek için kuzeye ilerlemeye devam etti. Yürüdüğü süre içerisinde geçmekte olduğu yuvarlanarak giden yüksek zeminin üzerindeki büyük adalardan birinin görüş alanı içindeydi. Aşağı yöneldi ve zirveye ulaştığında dönüp çam ağaçlarına doğru yürümeye başladı. Çam ağaçlarından oluşan adacıkta hiç çalılık yoktu. Ağaçların gövdeleri ya dümdüz yukarı çıkıyor ya da birbirlerine yaslanıyordu. Düz, kahverengi, dalsız gövdelerdi bunlar. Olan dallar da yukarı kısımlardaydı. Kimi kahverengi orman tabanında tek parça koyu bir gölge oluşturacak kadar birbirinin içine geçmiş haldeydi. Korulun etrafında boş bir alan vardı. Kahverengiydi ve Nick'in ayaklarının altında yumuşacık uzanan bir tabana sahipti. Burası yukarılardaki dalların eninin ötesine uzanan çam iğneleriyle kaplı zeminin üzerini örtüyordu. Ağaçlar epey uzamışlardı ve dallar bir zamanlar gölgelerini düşürdükleri bu boş alanı güneşe bırakarak yukarı uzanıyorlardı. Orman tabanının bu uzantısının tam kenarında kaya eğreltileri başlıyordu. Nick çantasını sırtından indirip gölgeye uzandı. Sırtını yere yaslayıp yukarı çam ağaçlarına doğru baktı. Bedenini esnettikçe boynu, sırtı ve beli rahatladı. Sırtının toprakla teması iyi geliyordu. Dalların arasından görünen gökyüzüne baktı ve gözlerini kapadı. Sonra tekrar açıp bir kez daha yukarı baktı. Dalların oralarda rüzgar esiyordu. Gözlerini yeniden yumdu ve uykuya daldı. Sonra kas kesilmiş halde ve kramplarla uyandı. Güneş batmak üzereydi. Epey ağır olan çantasını kaldırdığında askılar canını yaktı. Sırtında çantayla öne eğilip deri olta kutusunu aldı ve kaya eğreltilerinin arasında oluşan çukurun karşısındaki çam ağaçlarının yanından yürümeye başladı. Nehre yöneldi. 1,5 kilometreden daha uzakta olamayacağını biliyordu. Kütüklerle kaplı bir yamaçtan inip bir çayıra çıktı. Çayırın kenarından nehir akıyordu. Nick nehre ulaştığı için memnundu. Çayırın içinden geçerek akıntının yukarısına doğru yürümeye başladı. Pantolonu çiğ damlalarıyla ıslanmıştı. Sıcak günün ardından hızlı ve yoğun bir şekilde oluşmuştu çiğ. Nehir sessizdi, son derece hızlı ve pürüzsüz. Nick çayırın kenarında kamp yapmak için yüksekçe bir parça toprağın üstüne çıkmadan önce nehirde zıplayan alabalıklara baktı. Güneş battığında akıntının diğer tarafındaki bataklıktan gelen böcekleri avlıyorlardı.
Alabalıklar bunları avlamak için suyun dışına epey yükseğe sıçrıyorlardı. Nick akıntının yanındaki küçük toprak alandan geçerken alabalıklar suyun epey yukarısına zıplamışlardı. Şimdi yukarıdan nehre baktığında böceklerin suyun yüzeyine indiklerini tahmin ediyordu. Çünkü balıklar akıntı boyunca durmadan bir şeyler yiyorlardı. Nehrin görüş alanına giren kısmı boyunca görebildiği kadarıyla alabalıklar yükseliyor ve yağmur başlayacakmış gibi suyun yüzeyinde daireler çiziyorlardı. Ağaçlarla kaplı kumlu arazi nehrin genişlediği yere ve bataklığa yukarıdan bakacak şekilde yükseliyordu. Nick çantasını ve olta kutusunu bıraktı ve düz bir toprak parçası aradı. Karnı çok açtı ve yemek yapmadan önce kamp kurmak istiyordu. İki banks çamının arasındaki toprağın yeterince düz olduğunu görünce çantasından baltasını çıkarıp dışarı uzanan iki kökü kesti. Böylece kendisine üzerinde uyuyabileceği genişlikte bir yer açmış oldu. Kumlu toprağı eliyle düzeltti ve kaya eğreltisi çalılarının hepsini köklerinden çekip kopardı. Kaya eğreltisinin o güzel kokusu ellerine sinmişti. Köklerin çıktığı toprağı düzeltti. Battaniyelerin altında potluk olmasını istemiyordu. Zemini iyice düzleştirdikten sonra 3 tane battaniye yaydı. Birini ikiye katlayıp en alta koydu. Diğer ikisini de onun üstüne serdi. Baltayla kütüklerin birinden büyük, kalın bir parça kesip bunu çadırı tutturmada kullanmak için ufak parçalara ayırdı. Toprağı iyi tutsunlar diye uzun ve sağlam olmalarını istiyordu. Çadır açılıp da yere yayıldıktan sonra bir banks çamına yaslı duran sırt çantası çok daha küçük göründü gözüne. Nick çadırın mahya kirişi işlevini gören ipi çam ağaçlarından birinin gövdesine bağlayıp ipin diğer ucunu çekerek çadırı yerden kaldırdı ve bu ucu da diğer çam ağacına bağladı. Çadır ipin üzerinde çamaşır ipine asılıymış gibi branda bezinden yapılma bir battaniye olarak duruyordu. Nick branda bezinin üst arka tarafında açtığı bir deliği çekiştirip kenarlarını kazıklarla sabitleyerek çadıra dönüştürdü. Yan taraflarını iyice gererek tutturdu ve çam dalından hazırladığı tahta kazıkları iyice derine itti. Sonra ipin ilmekleri gömülene ve branda bezi bir davulunki gibi gerilene kadar kazıkları baltanın düz tarafıyla toprağa çaktı. Nick çadırın açık tarafının karşısına sivrisinekleri uzak tutmak için bir tülbent tutturdu. Çadır bezinin kıvrımının altındaki yatağın başucuna koymak için çantasından çıkardığı bir sürü şeye sivrisineklerin oluşturduğu bariyerin altından sürünerek içeri girdi.
Işık çadırın içine hoş kokulu kahverengi branda bezinden geçip geliyordu. Daha şimdiden gizemli ve evi hatırlatan bir şeyler vardı. Nick çadırın içinde mutluydu. Gün içinde de mutsuz değildi aslında. Ama bu farklıydı. Şimdi işler hallolmuştu. Bunun yapılması gerekiyordu ve işte yapılmıştı. Zor bir yolculuk olmuştu, çok yorgundu. Bitmişti işte. Kampını kurmuştu, yerleşmişti. Artık hiçbir şeye dokunamazdı. Kamp için uygun bir yerdi burası. Ve Nick de oradaydı, o iyi yerde. Kendi yaptığı evinde ve acıkmıştı. Dışarı çıkıp emekleyerek tülbentin altından geçti. Hava epey kararmıştı. Çadırın içi daha aydınlıktı. Nick çantasının yanına gidip el yordamıyla diplerde bir yerlerde çivilerle dolu bir kese kağıdı buldu ve içlerinden uzun bir tane aldı. Çiviyi baltanın düz tarafıyla çam ağacına yavaşça çakıp çantayı buraya astı. Bütün erzakı bu çantanın içindeydi ve artık yerden kalkmış, korunaklı bir yere alınmışlardı. Nick çok acıkmıştı. Hatta daha önce hiç bu kadar acıkmadığını düşünüyordu. Bir tane domuz etli fasulye, bir tane de makarna konservesi açıp hepsini birlikte tavaya boşalttı. Madem taşınmayı sorun etmedim, böyle şeyleri yemeye hak ediyorum dedi Nick. Kararmakta olan ormanın içinde sesi bir tuhaf geldi kulağına. Bir daha konuşmadı. Baltasıyla bir kütükten kestiği kalınca çam parçalarını kullanarak ateş yaktı ve üzerine bir tel ızgara yerleştirip dört ayağını botlarıyla yerin iyice içine itti. Tavayı alevlerin üzerindeki ızgaraya yerleştirdi. Şimdi daha da acıkmıştı. Fasulyeler ve makarna ısındı. Nick tavadakileri iyice karıştırdı. Yemek fokurdamaya başladı. Yüzeye zar zor erişen küçük kabarcıklar oluşturuyordu. Çok güzel kokuyordu. Nick bir şişe ketçap çıkarıp 4 dilim de ekmek kesti. Küçük kabarcıklar artık daha hızlı inip çıkıyordu. Nick ateşin yanına oturup tavayı indirdi. İçindekilerin yarısını tenekeden tabağına boşalttı. Yemek tabağın içinde yavaşça yayıldı. Nick çok sıcak olduğunu bildiğinden üzerine biraz ketçap döktü. Ama biliyordu ki fasulye de makarna da hala çok sıcaktı. Ateşe baktı, sonra da çadıra dilini yakarak tüm bunları berbat etmeyecekti. Yıllardır kızarmış muz yemenin tadına varamamıştı. Çünkü hiçbir zaman soğumasını bekleyemiyordu. Dili aşırı hassastı. Nick çok acıkmıştı. Nehrin karşısında bataklığın içinde neredeyse tamamen kararmış olan havada sis oluşmaya başladığını gördü. Bir kez daha çadıra baktı. Tamam, tabaktan koca bir kaşık aldı. Tanrım dedi Nick sevinçle. Koca tabağı ekmek aklına bile gelmeden yuttu. İkinci tabağı ise ekmekle iyice sıyırıp pırıl pırıl yaptı.
St. Ignace'taki istasyon lokantasında bir fincan kahvenin yanında yediği jambonlu sandviçten beri ağzına tek lokma girmemişti. Bu çok güzel bir deneyim olmuştu onun için. Daha önce de bu kadar acıktığı olmuş ama Nick'in bunu tatmin etmesi mümkün olmamıştı. İstese kampı saatler önce de kurabilirdi. Nehrin üzerinde kamp yapmaya elverişli bir sürü yer vardı. Ama burası iyiydi. Nick ızgaranın altına iki büyük odun parçası sıkıştırınca ateş canlanıverdi. Kahve için su getirmeyi unutmuştu. Çantadan çadır bezinden yapılma katlanabilir bir kova çıkarıp tepenin aşağısına çayırın kıyısındaki akıntıya doğru yürüdü. Nehrin diğer tarafı hala bembeyaz bir sisle kaplıydı. Eğilip bezden kovayı suya daldırdığında ıslak ve soğuk çimleri hissetti. Kova akıntının içinde şişip ağırlaştı. Su buz gibiydi. Nick kovanın dışını silip kampa geri döndü. Akıntıdan yukarı doğru çıkınca hava o kadar da soğuk değildi. Nick bir büyük çivi daha çıkarıp onu da suyla dolu kovaya astı. Kahve demliğini yarısı dolana kadar suya daldırdı. Izgaranın altındaki ateşe birkaç odun daha attı ve demliği ızgaraya yerleştirdi. Kahveyi nasıl yaptığını hatırlamıyordu. Hopkins'te buna ilişkin bir tartışmaya girdiklerini hatırlıyor ama hangi fikirden yana çıktığını bilemiyordu. Kaynamaya bırakmaya karar verdi. Şimdi hatırlıyordu. Bu Hopkins'in yöntemiydi. Bir zamanlar Hopkins de her konuda tartışırdı. Kahvenin kaynamasını beklerken küçük bir kayısı konservesi açtı. Konserve açmayı seviyordu. Kayısıları tenekeden yapılma bir kaseye boşalttı. Ateşin üzerindeki kahveye bakarken kayısıların şerbetini içti. Dökülmesin diye çok ağır ve dikkatli bir şekilde içiyor. Aradan kayısıları da yiyordu. Tazelerinden daha lezzetliydiler. Kahve o bakarken kaynadı. Kapak açıldı ve hem kahve hem de telvesi demliğin yanından aktı. Nick demliği ızgaradan aldı. Bu Hopkins için zaferdi. Nick boş kayısı kasesine şeker koyup üzerine soğuması için kahvenin birazını döktü. O kadar sıcaktı ki demliği tutmak için şapkasını kullanmak zorunda kaldı. Kahvenin demlenmesini beklemeyecekti. En azından ilk fincan için. Her şey Hopkins usulü olacaktı. Hop bunu hak ediyordu. O son derece ciddi bir kahve adamıydı. Hatta Nick'in hayatında tanıdığı en ciddi adamdı. Sert değil, ciddi. Bu çok uzun zaman önceydi. Hopkins dudaklarını oynatmadan konuşuyordu. Daha önce polo oynamışlığı vardı. Teksas'ta milyonlarca dolar kazanmıştı. Tam Chicago'ya giden otobüsün bilet parasını ödemek için borç almıştı ki telgraf geldi ve ilk büyük kuyusunun faaliyete geçtiğini öğrendi. Parayı almak için telgraf çekebilirdi ama bu çok yavaş olurdu.
Hope'un kızına sarışın Venüs derlerdi. Hope bunu umursamazdı çünkü öz kızı değildi. Adam haklıydı. Telgraf gelince Hopkins gitti. Bunlar Kara Nehir'in üzerinde oluyordu. Telgrafın ona ulaşması 8 gün aldı. Hopkins 22 kalibrelik Colt otomatik silahını Nick'e, fotoğraf makinesini de Bill'e verdi. Böylece o hep yanlarındaymış gibi olacaktı. Bir sonraki yaz yine hep birlikte balığa gideceklerdi. Hope, Heath zengin olmuştu. Bir yat satın alacaktı ve beraberce Superior Gölü'nün kuzey kıyılarını gezeceklerdi. Heyecanlı ama yine de ciddiydi. Vedalaştılar. Hepsi çok kötü olmuştu. Yolculuk falan olmadı. Hopkins'i bir daha hiç görmediler. Bunların hepsi çok uzun zaman önce Kara Nehir'in üzerinde oldu. Nick kahvesini içti. Hopkins usulü kahvesini. Acıydı. Nick bir kahkaha attı. Bu hikaye için iyi bir sondu. Nick'in zihni çalışmaya başlıyordu ama bu düşünceleri bastırabileceğini biliyordu. Çünkü çok yorgundu. Kahveyi boşaltıp kalan tortuları da demliği sallayarak ateşin üzerine döktü. Bir sigara yakıp çadıra girdi. Battaniyelerin üzerine oturup ayakkabılarını ve pantolonunu çıkardı. Ayakkabıları pantolonun içine sarıp yastık yaptı ve battaniyelerin arasına girdi. Çadırın dışında yanmakta olan gece rüzgarının üzerine üflediği ateşin parıltısını seyretti. Sessiz bir geceydi. Bataklıktan çıt çıkmıyordu. Nick battaniyenin altına rahatça gerindi. Bir sivrisinek kulağının dibinde vızıldadı. Nick yattığı yerden doğrulup bir kibrit yaktı. Sivrisinek başının üzerinde branda bezindeydi. Nick hemen kibriti ona doğru tuttu. Yanan sivrisinekten tatmin edici bir tıslama çıktı. Kibrit söndü. Nick tekrar battaniyenin altına girdi. Yana döndü ve gözlerini kapadı. Uykusu vardı. Uykusunun geldiğini hissedebiliyordu. Battaniyenin altında kıvrılıp uykuya daldı.